Kızlar, aşk hayatınız nasıl? Sevdiğiniz adam gerçekten sizi seviyor mu? Ondan beklentileriniz ne? Veya o sizden ne bekliyor? Sizler için 3 tane kart açılımı yaptım. Birinci kartımız yine dediğim gibi geçmiş, ikinci kartımız şu an ve son kartımız gelecek. Evet, çapkın, işe yaramaz, sürekli gözü dışarıda, eğlenceye düşkün bir erkek. Bunu geçmişte bırakmışsınız veya bırakmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz ama bırakın. Bu erkekten size fayda yok. Bakın, eli işte, gözü oynaşta. Eğer bırakırsanız mutlu olacaksınız ama bırakmazsanız böyle kafanız karışık, düşünceli, deniz kızı, bakın suya mı girsem, sudan mı çıksam, yani ne olduğunu şaşırmış. Karada da hayat yok diyor, suda da hayat yok diyor. Bunu bırakın. Bu şapşalı bırakın arkadaşlar, kızlar. Bırakırsanız beyaz atlı prensiniz gelecek. Siz sürekli kötü olanı kovalarsanız, sizi sevmeyeni kovalarsanız her zaman mutsuzsunuz, düşünceli. Ama bunu bırakırsanız bakın, seksi, muhteşem, o kadar tatlı bir adam çıkacak ki karşınıza. Sadece bu değil. Bunlar da var.